Bu yatak bizim adımız olsun mu? Herkesten, her şeyden uzak. Sen bu yatağa girerken kıyafetlerini çıkartır gibi sıkıntılarını da çıkar bırak orada. Ve sonra da bana güzel bir masal anlat. Çünkü oğlum şımarmak istiyor.
Önce annesini şımartalım o zaman. Hı? Hı?
<laughs> Ya Faruk, şefkat istiyorum ya.
E tamam, şefkat gösteriyorum. Bu ne? Şefkat değil mi?
<laughs> Değil, masal.
Ha?
Masal istiyorum.
Masal.
Hı hı.
Günaydın. Günümü aydınlatan kadın. Aynaya benim gözlerimle bakar mısın? Ne göreceksin? Varlığına her sabah dua ettiğim şeyi sen de görüyor musun? Lütfen benim için de varlığına şükret. Sevgilime biraz gülümsediysen balkonda bekliyorum. Biz seninle varız. Her şeyi seninle aşarız. Sen yeter ki bir daha balonlarını hiç kaybetme.
Allah'ım bana kalma gücü vermiyorsun, gitme gücü ver. Yoruldum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum beni de böyle de kabul ettiğin için.
Tabii ki.
Ama şirkette işler malum yani, acelem var. Şu saati alıp da gidebilirsem.
Evet, sen biliyorum yani ortalık yangın yeri yani. Yani, yani farkındayım. Yanıyor herkes yani.
Yanar. Yanıyor. Yangın yani. O konak falan, olaylar çok acayip.
Çok.
Evet. <clears throat> Neyse ben saati de alıp da gidebilirsem
Hemen getiriyorum saati.
zahmet oluyor ama.
Yok ne zahmeti.
Sağ ol. Şu saati alayım, bir daha hayatta da bu eve girmem. Gelsin Faruk kendi meselesini kendi halletsin. Ter bastı ya.
Saatin sağlamda yani ben onu düzgün bir yere koydum öyle güvenli şey yapma yani. Ki kimse görmedi.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Ee, ben gideyim o zaman.
Sen git en iyisi şey yaparız yani görüşürüz.
Ee, görüşürüz.
<laughs> Çok saçma olmuş.
Ne?
Ne oluyor? Hoş geldin.
Ben eşyalarımı alacaktım ama
Biz bu odaya geçtik Süreyya. Bebekten ötürü falan. Faruk'la yer değiştirdik yani.
Bu oda konağın kalbidir. Kurulduğundan beri konağın tüm hanımları burada kaldı. Konağın hanımlığı bana kalınca buraya yerleştim. Bütün oğullarım burada doğdu. Faruk'la evlendin. Karısı oldun. Ama sanma ki benim gelinimsin. Sanma ki bu konağın hanımısın. Yaşadığın müddetçe keyfini çıkar. Çünkü günü geldiğinde umutlarla girdiğin bu odadan kapkaranlık bir istikballe çıkacaksın.
büyümüş.
Büyüdü. Ben bilseydim senin geleceğini eşyalarını hazırlardım ama sen de böyle zor durumda kalmamış olurdun.
Abla ben çok özür dilerim ya. Nurgül abla öyle birden şey yapınca ben sana da söyleyemedim. Ama b- bütün eşyalarını topladım ben seni. İstersen hemen getireyim.
Yok yok tamam canım. Tamam Badeciğim, sen bir de onunla uğraşıp başını belaya sokma. Sen in aşağı, ben hallederim.
Günü geldiğinde umutlarla girdiğim bu odadan kapkaranlık bir istikballe çıkacaksın demiştim. O odaya ilk geldiğin gün hatırlıyor musun? Çünkü anneler bilir. Usta malzemeyi ilk görüşte tanır. Çırak deneye deneye öğrenir. Atıp tutmalarının bir karşılığı varsa ki hiç sanmıyorum. O karşıma geçip dandan konuşmalarından eğer geriye biraz gurur kırıntısı kaldıysa edebinle çekip gidersin. Çünkü bu şehirde de bu konakta olduğundan daha fazla bir hayat yok sana.
Odanın her yerine mesajınızı yaymışsınız Esma Hanım. Alt yazıya gerek yoktu. Bugüne kadar sizden aldığım tek övgü anneliğimeydi. Anne olunca ben sizi anlarım sanmıştım. Esma Hanım, ben neyi gördüm biliyor musunuz? Sizdeki eksikliği. Sevgi, merhamet. Bu evin bir annesi yok maalesef. Ve ne yazık ki. Bu evin çok sert, çok acımasız bir yöneticisi var. Çocuklarının acılarını omzuna rütbe yapabilen bir yönetici. Siz evinizi değil, Esma Hanım siz kalenizi koruyorsunuz.
Eh, o kadar anneliğe ancak bu kadar öğrenilir tabii.
Canım daha fazla yapmaya çalışmayın çünkü daha fazlası yok. Benim hiçbir zaman sizle bir derdim olmadı. Sizinle bir savaşım olmadı, bunu çok iyi biliyorsunuz. Bir gün gözünüzü kaparken kendinize hesabını veremeyeceğiniz zaferleriniz var Esma Hanım.
Siz haklı çıkmayı, mutluluğa tercih ediyorsunuz ne yazık ki. Ve bunun farkında bile değilsiniz siz. Belki de mutlu olmayı, aşık olmayı hiç bilmediğinizden. Ben size gerçekten zannettiğiniz kadar kızamıyorum.
Ben götürdüm sizi ama kusura bakma yenge.
Bade. Hadi kızım toparla kendini hadi.
Bir gün arkasından ağlayacaksın deseler inanmazdım. Bu evin yegane mutlu olma ihtimali de bindi taksiye gitti abla. Belki Faruk Bey'e söyleseydik.
Sakın. Sen onların işine karışmayacaksın, anlıyor musun? Bu senin gücünü aşar. Filler tepişir, çimenler ezilir kızım.
Abla sen onun yukarıdaki halini görseydin anlardın. Ben anlamıyorum ya. Niye bu kadar öfkeliler ki Süreyya ablaya?
Efendim?
Kızım, az önce aradılar. Hayırlı olsuna geleceklermiş. Sen de okuldasın herhalde. Bir mi taksiye gel.
Reyhan Hanım, ben Adem'i bekliyorum ya. Biz İstanbul'a gideceğiz ya havaalanına. Geç bile kaldık malum.
Adem seni aramadı mı hala?
Niçin?
Ah kızım ah. Oğlumun başından dert eksik olmuyor ki balayını düşünsün çocuk. Hadi sen bin bir taksiye gel, ben sana anlatacağım. Millet lafın peşine dolanıyor zaten. Senin çenen kuvvetli. Hadi gel bana destek ol.
Ben balayımın iptal olduğunu kayınvalidemden mi öğrendim şimdi ya?
Şöyle de, <laughs> ya, ya böyle olsun da demek ki
Şey ben... As... Ee, as...
ya aslında demek ki.
Dolaptayım ben, dolaptayım.
Sen ancak büyük laflar et. Densiz, laf ebesi.
Ayaklanmışsın.
Kaleye yatarak savunamam ki.
Yatağa geçmişsin galiba.
Eh, herkesin usulünce ağzının payını verdim. Sen bir şeyler yapabildin mi Adem soytarısıyla?
Eh.
<laughs> Hemen anlat.
Bir gün ofise geldim. Delirmiş, benim bütün imkanlarını aldım çıktım tamam. İşte böyle.
Ah çok güzel olmuş. Ah çok güzel olmuş. Adem Efendi'nin suratını görmek isterdim. Gelmedi mi o avukatı hayret?
Fikret biraz zora sokuyor ama çok da önemli değil, buna değer.
Süreyya geldi senden az önce eşyalarını almaya. Boşanmaya karar vermişsiniz.
Başka bir çaremiz yok çünkü biz artık iki kişi değiliz. Yapamıyorum ya.
Karar senin.
Aman de, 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 tazminat vermeyelim diyordum ama başımızın gözümüzün sadakası olsun be oğlum. Verelim gitsin. Eğer ondan kurtulacaksak. Yeter ki sen bu işi daha fazla uzatma. Tadı iyice kaçmasın. Madem Süreyya Hanım da karar vermiş, bir an önce bitirelim bu işi.
Uzatmayacağım anne. Uzatmayacağım. Bitti. Boşanıyoruz. Artık buradan dönüş de yok zaten.
Can?
Ha selam. Ya beni özlemediğinin farkındayım. Ee, sadece işim bitmedi. Geçerken de bunu bırakayım istedim.
Ne bu?
Faruk Boran'ın avukatı aracılığıyla geldi. Boşanma protokolü ve istediğin çek. Yani artık tek celsede boşanabilirsin. Gözün aydın.